Halime Hanım, ilk önce sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Halime Durkut, Uşak Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Uzun yıllardır Uşak Üniversitesi'nde bu görevim devam etmekte. Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde hemşirelik bölümünde öğretim görevlisiyim. Aynı zamanda iki bin yirmi üç yılında kurulan Sivil Toplum Çalışmaları Uygulama Araştırma Merkez Müdürlüğü'nü yürütüyorum. Aynı zamanda e, Uşak'ta gönüllü çalışmalarına da katılıyorum. E, Birçok e, gönüllü çalışmasına katıldım. E, yani e, sivil toplumun içinde, e, merkezinde çalışan ve yaşayan, onları gören bir insanım. E, onun için de e, bu çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
E, merkez ne zaman kuruldu?
iki bin yirmi üç yılında, yani tam e, o dönemde ülkemizde yaşanan e, acı bir deprem oldu biliyorsunuz. altı Şubat e, depremini yaşadık ülkemizde. E, bu deprem yaşanmadan hemen birkaç gün önce benim müdürlüğüm tevdi edildi bana. E, Merkez Müdürlüğü de zaten yeni kurulmuştu. İlk müdür olarak ben atandım oraya. E, ve altı Şubat depremi olduğu için de hemen depremle ilgili çalışmalar yapmaya başlamış olduk. Çünkü hani zaman ve beklenecek bir süre yoktu. Hemen acil karar verilmesi ve çalışılması gerekiyordu. Çalışmalarımızı da kısaca anlatayım mı?
E, amacı nedir?
Sorularınıza göre mi devam?
Evet.
Evet, bu merkez müdürlüğü özellikle üniversiteyle sivil toplum arasında bir köprü vazifesi görmesi ve sivil toplumdan gelen taleplerin üniversiteye iletilmesi, üniversitenin sivil toplumla ilgili olan taleplerinin sivil topluma hızla iletilmesi ve hızlı bir iletişim ağı, köprü oluşturmak için kuruldu özellikle. Ve e, aynı zamanda e, sivil topluma e, hem eğitim desteği vermek, proje üretmek, proje destekleri vermek, e, gerekirse üniversitenin biliyorsunuz uzaktan eğitim merkezleri oluyor.
Evet.
Bu eğitim merkezleri üzerinden e, sivil toplumun ihtiyaç duyduğu her türlü konuda üniversitemizin imkanları dahilinde yapabileceğimiz eğitimleri ayarlamak ve e, şehrimize iyi bir katkı sağlamak için kurulmuş bir merkez müdürlüğü.
E, faaliyetleri nelerdir?
Dediğim gibi e, ilk kuruluşumuzla birlikte deprem olduğu için depremle ilgili faaliyetler gördük. E, hemen bir e, depremle ilgili e, öğrencilerimizden bir ekip oluşturduk. Gönüllü ekibi. yirmi kişilik bir ekibimiz oldu. Bu ekibi biz e, İskenderun'a gitti ekibimiz. Orada lojistik destek sağladılar. Sonrasında Uşak'ta yapılan tüm deprem bölgesine gidecek yardım çalışmalarında öğrencilerimizle birlikte aktif olarak çalıştık ve onlara destek sağladık. Üniversitemizin yapmış olduğu işte e, biliyorsunuz kıştı. Onun için yakıtla ilgili şeylere ihtiyaç vardı. E, elektrikli ya da gazlı sobalar temin edilmesi, yapılması ve battaniye, bir tırda battaniye üniversitemiz hazırladı ve belediyenin yaptığı, tüm kuruluşların yaptığı çalışmalarda da bizzat öğrencilerimizle birlikte organize olarak çalıştık ve depremle ilgili çalışmalarda bulunmuş olduk. Sonrasında da Uşak'a gelen depremzedelerle çalışmaya başladık. Biliyorsunuz K Y K yurdunda kalanlar oldu, evlerde kalanlar oldu.
Evet.
Evde kalanlara ev temin edilmesi, eşya temin edilmesi, kuru gıda temin edilmesi gibi aktiviteleri yaptık. Kılık, kıyafet, çocukların, bebeklerin ihtiyaçları nelerse onlarla ilgili faaliyetler yaptık. Bunları hem üniversiteden e, hocalarımız, akademisyenlerimiz ve idari personelimiz de destek sağladı. Aynı zamanda gelen depremzedelerimize farklı bir e, katkı olsun, farklı bir duygu olsun diye üniversitemizde onlara e, önce akademik ve idari personelimizin desteğiyle, sonra hayırseverlerimizin desteğiyle iftarlar yaptık. Çocuklara eğlenceler düzenledik ki e, hiç olmazsa biraz o ortamdan uzaklaşabilsinler. Öğrencilere, gene çocuklara yönelik sinema gösterisi yaptık. E, ve e, ailelerin ihtiyaçları olan işte basit şeyler olabilir. Bir gözlük ihtiyacı oldu mesela, bu gözlüğü temin ettik. Bazen teyzeler Kur'an okumak istiyoruz, Kur'an'ımız yok dedi, bunu temin ettik gibi. O, o merkez müdürlüğümüzün amacı ve faaliyetlerinde olması gereken köprü vazifesini o dönemde etkin bir şekilde görmüş olduk. Aynı zamanda bu takı yapmayla ilgili bir arkadaşımız bize destek oldu. Kısa dönemli depremzedelere bu tür faaliyetler yaptırdık.